Bugün <laughs> Minecraft'ta canlar yapı kapışmalarında Brainrot temasındayız. 20 dakika süremiz var. Brainrot yapacağız. O zaman hadi Brainrot'lara geçelim. Şimdi canlar bu seferki Brainrot yarışmamızda bak. Brainrot yarışması diyorum aslında. Cana bugünkü trollümüzde şöyle. Yusuf Emir'le şu an bir şey bağlantımız yok. Bak sunucuda ama mikrofon bağlantımız yok. Bu yüzden size rahat rahat her şeyi anlatabileceğim. Kafam rahat o yüzden. Şimdi canlar önce ne yapacağız biliyor musunuz? Hızlı bir şekilde 20 dakika süremiz var ya. Ben zaten chat'e arada bir işte 20 dakika, 10 dakika, 15 dakika diye böyle yazacağım. Yusuf Emir'le bunu konuştuk. Sürenin bitmesini oradan anlayacak Yusuf Emir. Evet tabii her şey benim kontrolüm altında. Şimdi Can'a ne yapıyoruz biliyor musunuz? Can'a bir sürü Brainrot modumuz var. Bunlar Yusuf Emir'in önce bir yapısını zaten direkt bozacağız. Ama bozmadan önce bizim yeni bir Brainrot çıkmış. Bak ben onu bilmiyordum, onu yapasım var. Şimdi Can önce bir hemen şuraya post 1 yazalım. Sonra şuradan gidelim. Şuraya Can'a bir post 2 yazalım. Slash slash set white concrete. Tamam. Şimdi Can'a ben yapacağım ama bunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Bilenler bana söylesin. Ben bunu nerede gördük ben bunu bilmiyorum. Böyle geziyordum. Ha, bayağı var. Şimdi slash slash brush sapphire light blue concrete. Bu arada canlar normalde Build Battle kullanmak, Build Battle'da bu elimdeki şeyi kullanmak yasak. O yüzden biraz da hilemizi de yapmış olduk en baştan. Şimdi canlar bakalım. Tamam. Boyutu güzel. Şimdi canlar şöyle bir 6 yapacağım. Hemen canlar şöyle bir 6 yapıyorum. World Edit kullanman yasak olduğu yapı kapışması World Edit kullanıyorum. Üstte bir de trolleyeceğim. Ne kadar eğlenceli bir şey durum şu an. Hemen şuradan şöyle bir 7 yapıyorum. Hop şöyle. Bunlara göz möz ekleyeceğiz bu arada canlar. Şimdi diyeceğiz ya abi bu ne? Bu bu mu? Şimdi canlar slash slash replace. Hemen canlar white concrete'i air'la değiştir. Tamam. Bak aha da yaptı. Tertemiz. Tertemiz. Bu arada canlar biz hemen Yusuf Emir şöyle bir bakalım ne yapıyormuş. Hop. Ha, Yusuf Emir gene Ha, Cappuccino Assassino yapıyor. O zaman hemen Yusuf Emir'e canlar bir Cappuccino Assassino verelim ya. Slash effect give Yunus LP invisibility. Tamam. Tık. Beni artık görüyor mu? Görmüyor. Süper. Şimdi canlar bakın, iyi bakın. Şu an build yapıyor ya. Bak şimdi. Ha dur, daha yapıyormuş. Tık. Abi, koyamadım. Dur, bende true yazmıyor mu? Ha, true yazmıyor. Bir dakika. Ha, şöyle yapayım da tam biraz dikkatli baksın çünkü büyük ihtimal benim efektleri görecekti. Tamam. Riski almaya değmez. Şimdi ne yapıyor? Bu hala şu an pixel art'ını yapmaya devam ediyor. Yapsın bakalım. Aha. Tık. <laughs> Abi çok iyi oldu. Harbi diyorum. Aşırı iyi oldu şu an, bir şey değil mi? Çok da tatlı durdu. Hop. Bak şimdi bak. Tık tık. <laughs> Abi bir şey değil mi? Öldürüyor yenisi geliyor. Öldürüyor yenisi geliyor bak. Tamam. Abi biraz da canlar kendi yapımızla uğraşalım değil mi? Hüseyin biraz böyle gıcık ettim, o bana yeter. Şimdi canlar hemen şuradan beyaz konkret alacağım. Şimdi ben white concrete yazıyorum değil mi ya? Heh, tamam. Şimdi canlar, ha dur, efekti sileyim üstümdeki. Üstümdeki efekti sileyim, tamam. Şimdi canlar bunlara göz vardı doğru hatırlıyorsam. Şu an ben biliyorsunuz canlar yapı kapışmalarında kopya çekmiyorum. O yüzden hemen canlar şöyle normal bir şekilde yapalım. Önce gözlerini yapacağım. Umarım doğru yapıyorumdur. <laughs> Umarım doğru yapıyorumdur. Rezil olmayalım. Harbiden rezil olmayalım. Şimdi canlar şöyle şöyle hemen. Hemen canlar şuradan siyah göz. Bak şöyle gözleri olsun. Bakayım nasıl oldu. Hemen şöyle bir bakalım. Hemen bakalım. Tamam. Bak gözleri var. Gözleri var. Yalnız bir şey diyeyim canım. Normal boyutta imkanı yoktu, şunu yapamazdım. Yani şöyle bir 67 yazısını yazamazdım ya. Yani harbi diyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen 1, 2, 3. Dur şöyle. 2, 3, 4, 5. Hemen canlar şuraya da birleştirelim. Bunun gözü daha büyük diye hatırlıyorum. Ya yanlış yapma ihtimali çok yüksek. Ama amacımız zaten canlar Yusuf Emre'yi gıcık etmek. O yüzden çok da umurumda değil şu an ne kadar doğru yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamamdır. Hemen canlar şuradan bir birleştirelim. Bir türlü tutturamadım. Niye böyle oluyor? Ha tamam. Güzel. Şimdi canlar şöyle tık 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 tık. Tamam güzel. Ha, biraz daha şu an şekle şemal oturmaya başladı. 15 dakikamız kaldı. 15 dakika yazıyorum hemen Yusuf Emre. Bilgisi bulunsun, hızını arttırsın. Zaten ne yaparsa yapsın her türlü içinden geçeceğim o yapının da, neyse konumuz o değil. Şimdi cana bunun biraz daha gözü büyüktü sanki. Şöyle bir şeydi. Hemen şöyle bakalım. Evet bunun gözü daha büyük. Evet doğru. Doğru, böyle olduğunu hatırlıyorum ben. Hemen şöyle bir yapalım. Hızlı hızlı. Tamam. Yani şu an canlar bu brain rotumuzu yaptık. Hemen şimdi Yusuf Emre bakalım ne yapıyormuş. Hop. Yusuf Emre ince detay kasıyor ya. Harbi diyorum ince detay kasıyor. Tamam o ince detay kasmaya başlasın canlar. Bunu biraz kendimize göre şekillendirelim mi? Bunu biraz kendimize göre şekillendirelim canlar. Aynısı da birebir yapmanın anlamı yok. Hemen şuradan bir elmas. Hemen canlar şuradan bir bakayım. Elmas kılıç nasıl gözüküyor? Tamam. Bir de log alalım. Süper. Şimdi canlar şuradan ben bunun eline bir kılıç eklemek istiyorum. Ben bunun eline bir kılıç ekleyeceğim canlar. O kılıcı ekleye duralım biz hemen şöyle hızlıca. Tık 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 tamam. Kılıcın bir kısmı burada. Hemen canlar şuradan bir kabzasının devamı gelsin. Şuraya hemen canlar sayın yazalım. Sayın daha, siyan daha iyi durur. Siyan daha iyi durur aynen. Şöyle yaparsam. Aynen bak. Tamam. Daha mantıklı, daha güzel durdu. Hemen canlar şimdi şuradan bir kılıç çekelim şuna, şöyle kocaman bir kılıç olsun. Ya biraz kendimizden de katmamız lazım. Yapı kapışması değil, birebir aynısı yapmalı bir anlamı yok yani. Hemen canlar şöyle bakalım. Bunu bir blok daha genişletsem iyi olur ya. Ortada birleşmiş. Yo böyle iyi mi? Oğlum mızrak gibi durdu. Kılıç gibi durmadı ya. Şunları kır. Şunları kır. Bakayım şimdi nasıl oldu?
Kılıcı biraz daha büyük yapmam lazım. Evet, kılıcı biraz daha büyük yapmam lazım. Hemen canlar şöyle yapalım. Bakayım. Bir de şunun ucunu şöyle yaparsam. Heh. Tamam, daha çok kılıca benziyor. Tamam. Cana bak, güzel. Bir tane kılıcımız oldu. Kılıçlar çok hançere benzedi ama yapacak bir şey yok. Hemen Yusuf Emre bir bakalım o sırada ne yapıyormuş. Tamam. Brainrot'un sonuncusuna geldiysek canlar o zaman. Ne verelim, ne verebilirim, ne verebilirim? Assassino. Aynen. Şimdi canlar hemen gene bir efekti verelim. Hop tamam. Şu an görünmeziz. Şu an görünmeziz. Hemen şöyle yandan bir sıvışalım. Bakalım. Güzel Hüseyin. Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bak tık. <laughs> Tık tık tık. Siyah yaptı. Şu an görmüyor büyük ihtimalle bunları. Aynen şu an onları görmüyor. O daha orada değil çünkü. Bak şimdi. Tık tık. <laughs> Tamam güzel. Biraz daha <laughs> Cappuccino Assassino'ları. Hüseyin, bunu peaceful alsam gidiyor mu? Gitti. Tamam güzel güzel. Peaceful alınca gidiyormuş. Olması gereken o canlar. Güzel. Şimdi canlar hemen şuradan bir güzellik yapalım mı? Bakın şimdi. Slash slash post 1. Hemen şu aşağı iniyorum. Slash slash post 2. Slash slash replace. Şimdi canlar ne yapıyor Yusuf Emir? Beyaz concrete'i var değil mi? Bakın şimdi. White concrete. Bunu red concrete'e değiştireceğim. Tık. Oğlum çok iyi oldu ha. Aa, o zaman şöyle yapalım. Hemen şu undo çekelim. Tık. Tamam. Bak düzeldi ya. Şimdi ne olmuştu az önce? Renklerden ayı anladı ya. Ayı anlayamayacak artık. İyi bakın şimdi. Al. Hadi anla. <laughs> Hadi anla şimdi hangisi hangisi. Hadi anla. Hadi anla. Umarım chatte bir şey yazmıyordur, anlamıyorum çünkü şu an gözükmüyor. Ne yapıyor? Yatak ne alakalı? Hop. Ha, sunucudan çıktı. Tamam, tekrar girdiği zaman düzelmiş olacak. Tamam, büyük ihtimalle olacak. Kill mi çekti ne yapıyor? O direkt sunucudan çıkmış. Tamam canlar, Hüseyin'de bir sıkıntı yok. Aynen bak düzelmiş oldu. Bize bir kontrole gelmez. Güzel. Şimdi canlar hemen gene efektimizi silelim. Biz işimize devam edelim. Şimdi buna başka ne yapabiliriz canlar? Bir elinde kılıç var. Burada kalkan yapayım diyorum. Ama bunu kalkan nereye? Şuna kalkan yapalım. Şuna kalkan yapalım. Aynen şimdi canlar. Önce buna bir blok ayarlayalım hemen hızlıca. Şunları bir silelim. Güzel bakayım hatta Hüseyin ne yapıyor bir bakacağım bir dakika. Tamam, bir sıkıntısı yok şu an Hüseyin'in. Hüseyin şu an bir sıkıntı yaşamadı, işine devam ediyor. Şimdi canlar hemen şuradan. Kalkanı buna yapacaktık değil mi? Evet, kalkanı buna yapacaktık. Bunun kalkanı canlar normal Minecraft kalkanı olacak. Şöyle. Heh tamam. Hemen tık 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 tık. Hemen şöyle. Biraz yükseğe gidelim. Minecraft'ın kalkanı biliyorsunuz biraz uzun. Tamam. Şöyle yaparsam. Ha ama bunu şöyle ayarlamam lazım. Tamamdır güzel. Şöyle. Hemen canlar tamam. Tamam. Hemen şuradan ayarlamam lazım. Bir dakika tamam süper. Bak şu an bir şey değil mi? Güzel oldu. Şu an bakayım. Aynen bayağı Minecraft'ın kalkanı gibi oldu. Kalkan nasıl gözüküyor? He dışı buymuş. O zaman hemen canlar. Şuradan gri konkretimizi alalım. Gri konkreti alacağım. Etrafı da çerçeve. İçine çekeceğim çerçeveyi bu arada. Direkt. Bu arada 10 dakika kaldı yazayım.
10 dakika yazıyorum hemen. Yani bilgilensin. Bilgilensin sonra aman ben bilmiyordum aman ben etmiyordum sıkıntıları yaşanmasın istiyorum canlar. Hemen şuraları hızlıca bir yapalım. Bakalım tam güzel oldu. Yani hiç olmazsa kalkana biraz daha benzedi. Kalkanda vidalar vardı. Hemen canlar o yüzden demir alıyorum. Şu kenarlara demir blok koyacağım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bunun içini beyaz konkret yapsam mı? Bakayım nasıl durur. Kötü durmaz bence. Aynen. Bu konkretten devam edelim. Bu konkretten devam edelim. Şimdi canlar hemen şunları bir dolduralım. Sen gel. Hop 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 hop. Hızlı. Güzel. Yusuf Emre'ye de yetişmem lazım bir yandan. Yani çünkü benim yapıyla onun yapıyla uğraşacağım derken benim yapıda bitmemesi olmaz. Tatsız olur. Bakalım. Yani canlar daha tatlı oldu. Evet bak kalkanı güzel oldu. Kalkanı güzel oldu canlar. 67'nin 7'si okey. Ayakkabı da mı yapsak? Ben full 7'yi oynuyorum bugün. Bugün full 7'yi oynuyorum. Yapacak hiçbir şeyim yok. Yapacak hiçbir şeyim yok. Ayakkabıyı şöyle yapacağım ama canlar. Bakın şimdi. Ayakkabıyı direkt ayak gibi yapacağım buna. Aynen. İşte bunu sildim. Şuradan hemen ayakkabı gibi olmasını istiyorum. Şurayı şöyle bir yapalım. Tamam, tamam, tamam. Bakayım. Evet daha çok ayakkabı gibi. Sonic'in ayakkabısı oldu bu ya. Oğlum bu direkt Sonic oldu. Bu Sonic ayakkabısı gibi oldu bu. Neyse yapacak bir şey yok ya. O kadar da göze batacak hali yok ya. Zaten amacımız brain rot yani çok da mantıklı şeyler yapmıyoruz neticede. Hemen canlar. Bakayım topuklu ayakkabı gibi oldu ya. Ya abi topuklu ayakkabı gibi oldu. Dur. Şunu kır şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle yaparsam. Bakayım topuklu ayakkabı gibi. Tam topuklu ayakkabı gibi olmadı umarım. Ya umarım onu etrafta ben beyaz çizgilerle bir şekilde <laughs> hallederim. Beyaz çizgilerle can onu bir hallederiz. Topuklu ayakkabı gibi oldu ya. Hiç beklemiyordum böyle gözükmesini. Gözümde canlandıramıyorum. Pixel artım o kadar iyi değil. Şimdi canlar Hüseyin onu yaparken ben hemen bunları bitireyim. Ondan sonra Hüseyin yanına gene dadanacağız. Bakayım süreye daha var tamam. Şunu kırarsam bence topuklu ayakkabı gibi olmaz. Aynen bak bunu kırdım topuklu ayakkabı gibi olmadı. Ama bunları bir blok bir öteye taşıyacağım. Bir blok öteye taşırsam bakayım. Tamam. Heh. Şimdi cana white concrete alalım. Buna çerçeve çekeceğiz. Şöyle bir çerçevesi olacak ayakkabının. Ön tarafına da bağcıklar da yapacağım bu arada. O detayları kesinlikle düşünüyoruz. Bizde detaycılık son seviye canlar. Hemen şunu bir ayarlayalım hızlı hızlı. Bakalım tamam güzel. Hemen canlar şuradan Hüseyin'e bir bakalım ne yapıyormuş. Hüseyin'i salmış mı? Yok. He katman yapıyor. Bak. Yusuf Emir katman yapıyor canlar. Tamam. Detaycılığa geçmiş Hüseyin. Hüseyin detaycı. Güzel güzel sevdim. O detayları ben birazdan tek kata indirmesini de bilirim ama yani onu da biraz da indireceğim tek kata. Şimdi canlar hemen şöyle yapalım. Bunları kıralım. Tamam. Bakalım güzel. Ayakkabı ayakkabıya benzedi. Hemen canlar bir de siyah konkret alalım. Bağcık yapacağım çünkü. Bağcığı da şuraya şöyle yaparsam. Bakayım. Canlar çok değişik olmadı mı ya? Ben bunu brainrot yapacaktım. Bu bildiğin yeni bir çizgi film karakteri gibi oldu. Tamam güzel. 67'ye ne yapabiliriz?
67'nin altısına bir şey ayarlamam lazım. Tekerlek yapabilirim. Aynen tekerlek yapalım. Tekerlek yapalım canlar bunun o göbeğine. Ama bunu bir düzleştirmem lazım. Çok da asimetrik olmasın. Bakayım. Tamam. Güzel. Fena değil. Şuraları bir doldurayım ufaktan. Hemen Hüseyin yanına gideceğim şimdi bir dakika. Hemen bir efektimizi geri verelim kendimize. Nerede efekt? Efekt yok. Heh, tamam. Şimdi canlar hemen baltamızı alalım. Çünkü bununla bir rahatsız edeceğiz. Rahatsızlık vermeye geliyoruz. Şimdi canlar bak 3 katman yapmış ya, bunun ortası olmayacak. Şimdi bakın. Bunun ortası büyük ihtimalle budur. Pos 1. Canlar hemen şunun şu alt katından bak burası ya. Hemen şuraya pos 2 diyeceğim. Slash set air dersem. <laughs> Artık 2 brain rotum var kardeşim, hayırlı olsun. Tek taşla iki kuş vurdum. <laughs> Çerçeveyle kapatmaya çalışıyor bak, uyanık. Uyanık. Tık düzelteyim hemen, tamam. Düzeltelim. Hatta bir daha silelim. Tık. <laughs> O da çok eğlenceli oluyor ya. Bak o orta delik hop geri geldi. Uzaklaşınca siliniyor, yakınlaşınca geri geliyor. Aha içeride kaldı. <laughs> Oğlum adam içeride kaldı şu an. Tamam. Aha <laughs> Hüseyin içeride kalmıştı, çıktı. Gözü kırmış. Yazıkla. Hoppala. Tamam. Tamam bu da son. Tamam güzel. Şimdi ben hemen gideyim kendimkiyle uğraşayım. Bunu bitireceğiz. Bunu bitireceğiz. Şimdi canlar. Black Concrete. Şimdi canlar gene Black Concrete alacağım. Bir de beyaz Concrete alacağım. Tekerleğin o jant kısmı için. Şimdi canlar yapmaya başlayalım. Bu arada efektimizi de silelim şimdi. Yusuf Emir büyük ihtimal arada bir arkadan bakıyordur. Ben Yusuf Emir'i tanıyorsam arada bir bakıyor. Şimdi bakmasın daha şu an. <laughs> Tamam güzel. Hemen canlar şuraları lastik gibi yapacağız. Lastik gibi yapacağız. Yani 67'nin altısına en fazla lastik yakıştırabildim. Yani aklıma başka bir çözüm gelmedi. Şöyle hemen bakalım. Tamam güzel. Jant kısmını belki yapmam ya. Tekerlek gibi olsa yeter diye düşünüyorum ben şu an. Şu an tekerlek gibi olsa bakayım okeyim ben. Yani bir dakika canlar. Buna diş yapalım. <laughs> Buna diş yapalım. Bak acayip geldi aklıma şu an. Harbi diyorum, buna diş yapalım. Ağzı olsun bu bunun. Tamam güzel fikir. Güzel fikir. Güzel fikir. Bakalım. 5 dakika kaldığını yazdım Yusuf Emir'e hemen hızlıca. Sıkıntı yaşamayalım sonra canlar. 16. dakikalardayız. Sonra demesin sen kendine süre uyduruyorsun falan. Yusuf Emir tutuyordur zaten süreyi. Yusuf Emir ben hep süre tuttuğunu düşünüyorum bu arada. O bana güvenmiyordur. Evet güzel. Diş kısmı okey. Diş kısmı okey canlar. Hemen şöyle. Hemen böyle. Tamam. Şimdi can hemen şuradan bir red concrete dil yapacağım şimdi de. Şimdi de dil yapacağım bakın. Bunu tek katmanlı yapacağım. Bunları iki katmanlı yapmak istemiyorum. Yani ben uğraşmak istemiyorum o kadar canlar. Hemen şuradan bir de dil yapalım. Bunu şöyle bir arttır. Şöyle tamam. Güzel. Hemen 67'nin altısı bir garip oldu ya. Hiç beklemedim böyle garip bir şey yapmayı. Ben daha sabit bir şey yaparım diyordum da değişik bir şeye dönüştü. Tamam. Dili şöyle yapıyorduk sanırım.
Bakayım. Aynen. Tamam. <laughs> Çok tatlı olmadı mı? Çok tatlı oldu canlar. Tamam güzel. Hop. Tık. Tamam. Da dişin alt kısmını yapmadık. Dur. Şurayı cana tam kapatmam lazım. Hemen şunu tam kapatalım. Tamam. Şu an bence daha okey. Dişleri ama çok düz oldu. Hemen dişleri bir katman daha yukarı çekeceğim. Bir katman daha. Mesela bazıları böyle olacak. Bazıları iki kat yukarıda olacak. Hani şey olacak. Aynı olmayacak diş hizası. Hemen şöyle bakalım. Bak cana karikatür oldu ya. Vallahi çok karikatürük oldu. Güzel. Bu dişi de biraz uzun olsun. Hop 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 hop. Bakayım. Canlar oldu ya. Ama baya baya tatlı bir şey oldu bu arada. Ben ağız tarzını çok sevdim, dişleri. Tamam güzel. Hemen şimdi Yunus Emre bakalım. Hemen Yunus Emre bakalım. Hala Cappuccino Assassino mu yapıyorsun sen ya? Oğlum adam 20 dakika boyunca bir tane brainrot'a uğraştı ya. Arkadaş. Slash slash post 1. Hemen canlar. Şöyle slash slash post 2. Slash slash set air. Tık. Dur bu korkutucu bir hareket oldu. Hemen eski haline döndü. Tamam. Adam 20 dakikadır buna uğraşıyor. Direkt bir anda siliyorum ya, çok komik oluyor. Aha gitti. <laughs> Bir de etrafa bakması yok mu? Nereye gitti lan bu diye. Tamam güzel. Güzel. Hemen şöyle bir daha bir son base silelim. Tekrar yerine getirin. Tamam. O gidip geliyor. Gidip geliyor. Şimdi canlar bunu bitirdik mi? Bence bir de canlar bunları son olarak bir kaş ekleyelim. Bunlara canlar son olarak bir kaş ekleyelim. Bence kaşla canlar son noktaya oturturuz. Tamam. Bunların kaşı var mıydı bilmiyorum ya. Ama kaşsız canlı mı olur? Tamam. Aynen. Güzel oldu. Buna canlar şey yapacağım. Böyle kaldırmış kaşını yapacağım. Bak buna kaşını kaldırmış şekilde yapacağım. Hemen şöyle. Bakalım. Aynen. Çok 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 tatlı oldu. Çok tatlı oldu. Bakayım. Ha, şu uzun oldu. Uzun oldu. Bu arada canlar ben buna bıyık ekledim. Aynen ben buna bıyık ekledim. Şöyle hemen. Şöyle. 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 Tamam canlar. Buna bıyık eklenmesi lazım. Hızlı hızlı yapayım ki süre sona gelmeye başladı. Yusuf Emir çünkü yapacak bir şey de kalmamış zaten. Hemen brown concrete. <clears throat> Hemen hızlıca canlar şunu ayarlayalım. Tık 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 tık. Tamam. Hop bakalım. Cana ben çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu. Süre doldu yazalım. Tamamdır. Şimdi cana Yusuf Emir'le hemen bir aramaya girişelim. Şimdi canlar. Yusuf Emir hazır mısın?
Hazırım. Gayet hazırım. Hazır ve nazırım.
Hazırsın diyorsun. Önce o zaman benimkinden başlayalım. Gel. Gel önce benimki.
Oğlum bu ne lan?
Hocam bu yeni çık.
Sen bunu yapmış olamazsın. Sen bunu yapmış olamazsın.
Oğlum bak. Kamera kaydı var. Birebir elimle yaptım.
Sen bunu yapmış ola... Ya kes sesini. Sen bunu yapmış olamazsın, tamam.
Oğlum bak ayakkabısı, kalkanı, kılıcı, bıyığı, ağzı her şey bana ait. Bak gördün her şey bana.
Oğlum yalan söyleme. Yalan söyleme bak bu. Yalan söyleme.
Yalan değil oğlum.
Ya hadi oradan, bunu nasıl yapacaksın sen ya?
Vallahi ben yaptım.
Allah Allah, hadi oradan ya. 67 ne?
Bu da yeni çıkmış ama. Bak onu bilmiyordum işte.
Allah Allah. Ben de 65 istiyorum ben de ha.
Yani bu yeni çıkmış.
Olmuyor mu?
Bir de hemen seninkine bakalım Hüseyin.
Ya sen bunu yapmadın oğlum. Sen bunu yapmadın. Yalan söyleme. Yalan söyleme ya.
Yaptığım kamera kaydı var. Göreceksin. Bekle. Hemen seninkine gidelim mi? Gel. Bakalım. Hop. Bu ne lan? Şimdi sen bir şey yaptın mı? Sen hiçbir şey yapmamışsın oğlum.
Lan. Oğlum gitmiş. Bak böyle oluyordu ha. Bu gidip geliyordu. Gelir şimdi bekle. Gelir şimdi birazdan bekle.
Bir şey diyeceğim. Gidip geliyorsa bana niye demiyorsun oğlum?
Gidip geliyor çünkü.
Demek ki bir arıza var desene bana abi, bir sıkıntı var diye.
Yok yok sıkıntı yok. Gelecek şimdi sakin.
Bu yatak niye burada oğlum?
Ya ben çık gir yaptım düzeldi oğlum. Dur çık gir yap düzelecek bak şimdi. Sen çık gir yap.
Ben mi çık gir yapayım?
Ben yapıyorum ama sen buradasın ki sen görmüş olacaksın hala bunu ama.
O zaman dur, ben arkaya geçiyorum. Ben arkaya geçiyorum. Çık gir yap bakayım.
Bak çıktım.
Evet.
Gidiyorum.
Tamam gir.
Göreceksin şimdi birazdan.
Ben daha gelmiyorum bu arada oraya özellikle şey olmasın diye, sıkıntı çıkmasın diye.
Ha bak geldi.
Geldi mi? Dur geliyorum.
Hii. Lan yine gitti.
Oğlum.
Oğlum sen buraya gelince gidiyor.
Bak beceremedim de uzatmayalım.
Lan SS'ini mi atayım? Geri zekalı. Beceremeyecek olsam ben niye şöyle 4 tane şey koyayım? Bak geldi.
Aa geldi, tamam güzel. Güzel geldi.
Gelip gidiyor. Geri geliyor bir gidiyor. Niye böyle bu?
Bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor.
Bu niye böyle?
Hop gene gitti. Süper.
Oğlum yine gitti yeter lan.
Yani şimdi Hüseyin bunu ben yarım brain rot. <laughs> Bak.
Lan yine geldi oğlum yeter.
Bacaksız brain rotumuz var.
Bacağı yok evet bacağını kırdım az önce.
He, şimdi canlar.
Ben kazandım teşekkür ederim çünkü sen onu yapmadın. Sen hileci bir kolpacısın bunu ben yaptım.
Şimdi
Ben oğlum gitme artık.
artık brain rotu yok, ben sildim onu az önce şimdi canım ben. <laughs>
Lan nasıl sildin?
Ben silerim. <laughs>
Ha, ben de bunu silerim.
Dur Hüseyin bak ne göstereceğim. Bak bak. Sen diyorsun ya bana sabahtan beri sen yapmadın diye. Gel gel. Slash slash set white concrete.
Göster.
Bak şimdi. Bu beyaz bir tablo mu? Bak alıyorsun bunu böyle. <laughs> Bak bunu böyle yapıyorsun Word Edit'te, tamam mı canım benim? Bak. Sonra slash slash set undo şey yapıyorsun. Siliyorsun bunu böyle. Senin yapına yaptığım gibi. Yani bir yapında bir ufak, senin arada bir böyle yapını ben bir sildim.
Yaptığım gibi mi?
Biraz zamanını oyalayayım diye.
Senin ben gelmişini geri zekalı komik mi sanıyorsun ya?
<laughs> O zaman
Oğlum o içine ettin ya.
ya insan zaten yapacağın da şurada küçücük bir tane brain rot yani.
Ya hile yapmış adam baksana şimdi boyuyor öküz ya bari hile yapma. Hem hile yapıyorsun hem benim brain rotumu siliyorsun ya. Salak mısın oğlum sen?
Ağlama lan, ağlama. Berbattı zaten.
Kes.
Berbattı zaten.
Kes.